10 adımlı Kore cilt bakım rutinime hoş geldiniz. Yaklaşık 2 hafta önce Kore'ye gitmiştim. Gitmişken gerçekten bu özellikle 10 adımlık onların cilt bakım ürünlerinin hepsini almaya çalıştım. Kendime uygulamaya çalışacağım. Sizlerle beraber ilk defa ben de bu arada uygulayacağım. Hiçbirini açmadım. Ve yüzümün gerçekten alacağı ışıltıyı çok merak ediyorum şimdiden. İsterseniz vakit kaybetmeden hemen bu cilt bakım ürünlerini yapmaya başlayalım. Şu an yüzümde makyajım var. O yüzden de ben size öncelikli olarak yağ bazlı bir temizleyici ürünle başlamak istiyorum yüzüme. Böyle sıvısını da akıtalım. Bakın makyaj olan müthiş kokuyor. Harika bir kokusu var. O kadar fresh ki. Gerçekten çok güzel. Böyle limon mu desem, portakal mı desem, öyle güzel bir kokusu var ki anlatamam. Süngerimle de yüzümü temizliyorum. Şimdi makyajımızı çıkardık. Daha sonra yüzümüzü temizlememiz gerekiyor. Bu sadece makyaj çıkarmak içindi. Sonra da yüzümüzü temizlemek için şöyle bir jel kullanacağız. BB All in One Cleanser diye. Bunu da Missha'dan almıştım bu arada. Su bazlı temizleme jellerinde önemli olan şey şu. Düşük pH'lı ve sülfatın olmaması gerekiyor. Yani birazcık böyle nazik bir jelin olması gerekiyor. Bunu sürüp yıkadıktan sonra gerginlik ve o kuruluk hissini vermemesi gerekiyor. O yüzden de dikkat edilmesi gereken şey tam olarak bu. Evet, şimdi de görüyorsunuz şöyle bir jelimsi. Şu kadar almam bence yeterli. Zaten yağ bazlı yeterince çıkardığını düşünüyorum. Hemen yüzüme sürüyorum. Bakalım o kuruluk, o gerginlik hissini yaratacak mı? Ama şu anda o kadar yumuşak ve o kadar güzel kokuyor ki gerçekten bayıldım. Ben zaten gitmeden çok araştırma yapmıştım. Cilt bakım ürünlerini nereden alabilirim ya da ne alabilirim şeklinde. Kaldığım otel Myeongdong Caddesi üzerinde olduğu için gerçekten her akşam oradaydım. Ve hiçbir ürünü almada zorlanmadım. Çünkü hepsi nokta atışı. 1 kilometrelik sokağı var zaten Myeongdong Caddesi'nde. Ve kozmetikler her yerde, sağlı sollu her markanın kozmetiğini görebiliyorsunuz. O yüzden elimle bulmuş gibi çok rahat buldum. Zaten daha çok Olive Young'dan aldım işin açığı. Orada Olive Young çok meşhur ve en büyük mağazalarından biri de Myeongdong'da. Aynı zamanda Nature Republic, aynı zamanda Missha, The Body Shop, bir sürü marka bulabiliyorsunuz. Zaten orası, yani Myeongdong Caddesi kozmetik ürünlerini satın alabileceğiniz yer olarak çok ünlü. Onu söyleyebilirim. O yüzden de benim de böyle bir şansım olmuş oldu. Evet, yüzümüz de güzelce şöyle bakın, her şey çıktı zaten. Ne makyaj kaldı ne bir şey kaldı. İnanılmaz yumuşacık oldu. Evet, şimdi üçüncü adımımıza geçiyoruz. Üçüncü adımımız peeling. Torriden markası. Torriden markası zaten çok iddialı. Torriden'in serumu, böyle petleri göstereceğim birazdan. Dudak kremini aldım, maskesini aldım vesaire. Gerçekten çok ünlü ve çok da rağbet gören bir marka Torriden. Şimdi böyle tatlış bir şey de vermişler. Bakın cımbıza benzeyen. Hemen şöyle ben bir tane alıyorum. Şöyle.
Bakın şöyle 3 tane yapıştıracağım. Çok göz altıma almayayım. Of, çok da sulu görseniz. İçinden bakar mısınız? Sıvı akıyor. Bunu yaklaşık 5 dakika bekleteceğim. Bunu da alnıma. Şimdi 5 dakika sonrasında da kalan yerlerime de bunu yediririm. Şöyle yapalım. Çok da gelmesin. Bence böyle güzel. 5 dakika bitti. Biz de geri kalan yerleri de aynı şekilde yine yedirerek temizledim. Petler ne işe yarıyor? Hem cildimizdeki fazla yağı alıyor, hem sıkışmış olan gözenekleri açıyoruz. Hem de yüzümüzün temizlendiğini ve ışıl ışıl olduğunu hissediyorsunuz gerçekten. Dediğim gibi farklı markaların da aynı şekilde bu tarz petlerini görebiliyorsunuz. Çünkü orada çok yaygın. Sadece bizim ülkemizde yok. Tek kullanımlık bakın yaptım ve attım. Çok da rahat, çok da güzel. Kokusu da sıfır. Hiçbir kokusu yok. Bunu da çok sevdim. Kokusu olmaması da güzel. Hem peeling etkisi hem de tonik etkisi uygulamış olduk yüzümüze. Şimdi direkt bir sonraki adım olan tonik işlemine geçeceğim. Tonik olarak da hyaluronik asitli bir tonik aldım. Düşük moleküler ağırlıklı hyaluronik asit içermesi cildinizin yüzeyinde kalmıyor. Derinlemesine etkili oluyor. Yani cilde o nemi yediriyor. Ama mesela yüksek moleküler ağırlıklı hyaluronik asit olmuş olsaydı cildimizin yüzeyinde kalacaktı. O yüzden buna dikkat edin. Hemen şöyle dökelim. Tonikliyorum. Hemen hızlıca. Oo, cildime bak, vallahi bayram etti. Hayatımda böyle bir temizleme görmemişti herhalde. <laughs> Zavallı cildim. Bu arada gerçekten boyun bölgesini hiçbir zaman ihmal etmiyorum. Her zaman sürerim. Evet, tonik işlemimizi yaptıktan sonra görüyorsunuz cildim ışıl ışıl oldu. Normalde Korelilerin adımları şöyle. Peeling'ten sonra esans vardı biliyorsunuz. Ben esans almayı unuttuğum için direkt toniğe geçmiştim. Tonik işlemimizden sonra normalde kullandıkları ürün serum. Ama serumdan sonra maske yaptıkları için serumun etkisinin gideceğini düşündüğüm için ben maske yapacağım. Ardından serum işlemini yapacağım. Yani sıralamayı ben değiştirebilirim. Yine ödüllü olan Toriden'in maskesini aldım tabii ki. Ve hemen yüzüme de şöyle bakın monte ediyorum. Daha önce çıkarmıştım. Kolaylık olsun diye. Hemen yüzümün şeklini alacağım ve bunu yaklaşık 15 ila 20 dakika bekleteceğim. Maske işlemimizden sonra artık serumumuzu uygulayabiliriz. Çünkü 20 dakika bekledik. <laughs> Gerçekten oh, şu parlaklığa bakar mısınız cildimin? <laughs> Parım parım parlıyorum. Şaka gibi. Evet, onlar gibi oldum sonunda. Gerçekten bunu istiyordum. Hatta şöyle birazcık alayım. Parlaklığını da. Görüyorsunuz gayet ışıl ışıl bir cildim oldu. Bu arada maske çıkarttıktan sonra suyla falan yıkamıyorsunuz. Ardından da hemen ne geliyor? Tabii ki serum geliyor. Serum için de ödüllü ürün olan yine Toriden'in serumunu aldım. Buyurun göstereyim bakın. Ve içerisinden de böyle tatlı bir şey çıktı. Bakın aynı zamanda Toriden'in, siz bunu serum olarak da kullanabilirsiniz. Yani daha doğrusu pet olarak da serumunu sürebiliyorsunuz ama tek kullanımlık bir şey olduğu için ben öncelikle şişesini açmayı tercih ettim. Hemen bunu da elime dökeceğim ve yüzüme serumu yedireceğim.
Ve artık parım parım parladım. Bu kadar işlemden sonra cildimin hiçbir şekilde kaçışı yoktu. Evet, serum işlemi bittikten sonra ardından ne geliyor sizce? Tabii ki göz çevresi geliyor. Koreliler bunun da petini yapmış efendim. Görüyorsunuz yine peeling etkisi yapan petlerin yanı sıra göz çevresine koyduğumuz petler de Kore'de çok meşhur. Dediğim gibi değişik markaları bulabiliyorsunuz. Bakın böyle vitamin C yazıyor. Oo, ne kadar şanslıyım. İki tane çıktı bakın. <laughs> İki tane çıktı. Şimdi bunları da göz çevreme yedireceğim. Şöyle açayım. Tabii ki olmazsa olmazı görüyorsunuz, yine kaşığı var. Wow, bir lemon kokusu geldi. Bakın şöyle jel şeklinde. Bunu alıyorum. Sıvı akışkan bir şey zaten. Bakın şöyle aldım. Şu da akışkan. Evet, çıkarmış olduğum petleri hemen şöyle göz çevreme 5 dakika bekletecek şekilde koyuyorum. Bunu sabah kalktığınızda gözleriniz şişken ya da gözlerinizi yorgun hissettiğinizde uygulayabiliyorsunuz. Evet, göz çevremi 5 dakika beklettikten sonra çıkardım petleri, göz çevresi petlerini. Dediğim gibi sabah kalktığınızda göz çevreniz şişmiş olabilir, göz altlarınız şişmiş olabilir ya da yorgun hissetmiş olabilirsiniz. Kesinlikle bu petleri kullandığınızda şöyle bir 5 dakika beklettiğiniz zaman gerçekten o yorgunluğunuzu da alıyor, o şişlik de iniyor, onu fark ettim. Bana çok iyi geldi. Bakın alternatif olarak da bunu dediğim gibi günlük rutin olarak bunu ekleyebilirsiniz. Ama onun dışında gece sürmek için bakın böyle Ginseng Royal Silk diye göz kremi aldım. Hem aydınlatma hem de yaşlanmayı önleyici. Nature Republic'in ödüllü bir ürünüdür bu. Aynı zamanda kremi de var ama ben sadece göz çevresi için aldım. Hatta şöyle göstermek istiyorum size de. Bunu şu anda sürmeyeceğim. Zaten çevreme de çünkü bunu uyguladığım için gerek duymuyorum ama dediğim gibi mutlaka giderseniz böyle ginseng ürünlü, yani ginseng içeren göz kremleri almanızı şiddetle tavsiye ederim. Dediğim gibi bu zaten Nature Republic'in ödüllü bir ürünü. Aynı zamanda yanında da bakın şöyle küçük bir gözünüze masaj yapacak şekilde şöyle bir aparatını da vermişler. Şu şekilde gözünüze de masaj yapabiliyorsunuz. Cool, soğuk bir etki var zaten, soğuk efekt etkisi var. Bunu sürdükten sonra, kremini sürdükten sonra bu şekilde göz altlarınıza da masaj yapabiliyorsunuz. Yanında hediye olarak verildi bana. Evet, bundan sonra yani göz çevremizden bir sonraki işlemimiz olan nemlendiricimiz. Nemlendiricimizi sürüyoruz. Bakın onun için de ben şöyle bir markayı tercih ettim. Şöyle bir ürün. İnanılmaz güzel nemlendiriyor. Yatıştırıcı. Aynı zamanda cildinizi çok iyi nemlendiriyor. Ve içerisinde cildinizi aydınlatacak serumlar da içeriyor bu ürün. Yapısı da çok hafif olduğu için sabah akşam bu ürünü kullanabiliyorsunuz gün içerisinde.
Yüzünüzü böyle cildinizi nemlendirmiş olursunuz. Evet, bir de bunun üzerine dediğim gibi bunu hem sabah hem de akşam rutin olarak yapabilirsiniz. Bir de ben güneş kremini kullanacağım. Güneş kremi olarak da Korelilerin gerçekten rağbet gösterdiği bir ürünü aldım. Burada şey yazıyor, Chusan güzelliği yazıyor ve 50 faktör, 50 üzeri aslında, 50 üzeri bir koruma faktörü olan güneş kremini aldım. Cildi beyazlatmıyor, kesinlikle cilt tonunu eşitliyor. Aynı zamanda yine aydınlatma etkisi var. Şöyle göstereyim. Yine şu üründen de 3 tane aldım. Bunu da hemen yüzüme yediriyorum. Yüzümün parlaklığına bakar mısınız peki? İnanılmaz güzel. Cildim parım parım parladı gerçekten. Ama daha dur diyorum çünkü daha son bir final var. O da cildimi parlatmak için yaptığım bir şey. İnanamayacaksınız gerçekten. Cildimin şu güzelliğine bakar mısınız peki? Hiç böyle yüzümde bir ağırlık hissetmiyorum, biliyor musunuz? İnanılmaz böyle bir freshlik hissediyorum. Ve yüzümün temizlendiğini düşünüyorum gerçekten. Çok güzel bir etki yarattı. Beyazlık sıfır görüyorsunuz. Aydınlık bir görüntüsü var. Cilt tonunu gerçekten eşitliyor. Bunu da yaptıktan sonra, bu işlemi de yaptıktan sonra şöyle bir ürünle tanıştıracağım sizi. Dr. Alba'nın First Spray Serumu. Bakın bunu isterseniz makyaj sırasında sıkabiliyorsunuz ya da makyajdan sonra sıkabiliyorsunuz. Her türlü o aydınlatma efektini veriyor. Aynı zamanda güzel bir şekilde nemlendiriyor. Yine bu da ödüllü ve aynı zamanda çok fazla rağbet gösterilebilen bir ürün bu. Çok da meşhur bakın. Ve böyle karıştırarak kullanıyorsunuz. Homojen kıvamında ve sarı kısmı yüzünüze parıltı veriyor. Pasparlak bir cildiniz oluyor diyebilirim. İçerisinde bakın hemen okuyorum. İtalya'dan beyaz mantar içeriyormuş. Evet, hemen mantar. Şu an o freshlik, o yatıştırıcı etki hissettim. Ve şu anda yüzüme inanamıyorum. Nasıl parlıyor görüyor musunuz? Hiçbir şey yapmayacağım. Sadece kendisi emsin. Şu an parım parım parlıyor gerçekten. Gerçekten yüzüm parım parım parlıyor. Yani onlardan hiçbir farkım yok. Sonunda Korelilere benzediğimi düşünüyorum. <laughs> Gerçekten çok güzel. Ve bitti mi? Hayır, bitmedi. Son işlem olarak da dudaklarımızı unutmuyoruz tabii. Peki dudak kremi olarak ben neyi tercih ettim derseniz yine Toriden'in bakın dudak kremini tercih ettim. İçerisine 2 tane çıktı. Kore'nin son zamanlarda en favori lip balmı. Zaten içerisine şöyle baktığımız zaman da bakın kremsi bir şey çıkıyor. Güzel de parlatıyor dudakları. Ben bazen bu parlatıcıları açıkçası rujun üzerine falan sürüyorum. Çok da güzel duruyor. Görüyorsunuz 10 adım değil, bence 11 adım. Ben esansı unuttum sadece. Esansın dışında o tonik kullandım. Ama hepsi Kore ürünü ve bütün adımları gün içerisinde uyguluyor bu insanlar. Bakın bunların dışında ben neler aldım? Bir de başka şeyler de aldım. Bunu göstereceğim. Şöyle bakın kutunun içerisinde Yine yüzünüze uygulayabileceğiniz maskeler var. Birçok ürünün zaten böyle toz halindeki maskelerini görebiliyorsunuz. Bu paket halinde satılıyor. İçerisinde 2-3 tane paket var. Bir tane paketini alıyorsunuz ve istediği ölçüde suyla karıştırıyorsunuz. Çamur gibi bir kıvamı oluyor. Ondan sonra yüzünüze sürüyorsunuz ve belli bir süre beklettikten sonra da onu kalıp bir şekilde kalıp olarak kaldırıyorsunuz. Müthiş etkili, onu söyleyebilirim. Aynı zamanda başka da tabii maske de aldım. Sadece Toriden'in maskesini değil, C vitamini, kolajen, hyaluronik asit maskeleri de çok meşhur. Ama ben onun dışında bakın yumurta kremli maskeler almışım. Bunlar da cildi çok böyle bebeksi ve çok böyle yumuşacık yapıyor. O yüzden de bunlardan iki tanesi farklı, içeriği farklı olan böyle yumurta maskeli, yumurta kremalı maskeler aldım. Aynı zamanda bakın değişik olan mesela işte yeşil çay maskesi ya da shea butter şeklinde böyle farklı modellerde maskeler de aldım. Bunları da süreceğim. Daha çok böyle paket halinde satılan maskeler vardı. Böyle içerisinde 20 tane, hatta bir alana bir bedava şeklinde farklı bir marka, farklı bir modelde seçebiliyordunuz. Mesela ben şundan 20 tane aldım. 20 tane de bunu seçme, yani farklı bir ürün seçme şansım vardı maske anlamında. Bunu seçtim mesela. Böyle alternatifler de var. Evet, görüyorsunuz cildimin hali bu. Ben gayet memnun kaldım. Gerçekten çok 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 güzel. Yani insan bunun üzerine böyle bir makyaj yapası gelmiyor. Yani kıyamıyor cildine. Böyle bile gayet güzel bir görüntü yakalayabiliyorsunuz. Aynı zamanda sağlıklı. Dediğim gibi Koreliler bunu günlük bakım olarak hayatlarına katmış durumda. Umarım sizin için de faydası olmuştur. Hem markasını hem de modellerini söylemeye çalıştım. Hem de sıralamayı anlatmaya çalıştım. Ve yüzümün finaldeki hali de bu. Umarım memnun kalmışsınızdır. Bir sonraki videoma kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.